Burgerları sonunda satışa koyacağız. Ben şimdi yarısını balon kafa verdim dağıtsın diye. Buradaki tarlayı toplayacağım arkadaşlar. Bir sürü tarlamız yetişmişti. Çok fazla hızlı bir şekilde toplayabiliyoruz böyle. Ee, tabii ki arkadaşlar şöyle bir konu var. Ee, bizim et stoğumuz yok. Yani eti kesinlikle satın almamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar buğdaylardan kar ediyoruz. Etten zarar ediyoruz. Her gün fiyatlarını falan değiştiriyor bu köylüler. Hiçbir şekilde fark etmemeleri lazım. Fark ettirmeden alacağız. Yani e, balon kafayı aldıracağım arkadaşlar. Diyeceğim işte balon kafayı git kasap Rüstem'den al diyeceğim. E, Rüstem çok fazla şüphelenmez herhalde. Şimdi ben bunlardan ekmek yapacağım arkadaşlar. Ekmekleri yaptıktan sonra ekmekleri değişik bir şeye çevireceğim. Etleri de değişik bir şeye çevireceğim. Tarifi bilmeyenler için anlatıyorum. O yüzden arkadaşlar e, kimseye de söylemeyin he. Bak kimseye söylemeyin. Şimdi hemen hızlı bir şekilde dükkana doğru gidelim arkadaşlar. Ekmekçi dükkanımız var. Ekmekçi otomatik dükkanımız var. Bakın burada görmüş olduğunuz kek gibi bir şey yaptım. Ama içinde ekmek üretiyoruz. Aha. Balon kafa da dükkandaymış. Ne yapıyorsun lan? Niye vurdun bana daha demin? Neredesin sen ya? Dur bekle işte. E, malzeme getirdim. Nerede olabilirim? Şunları bırakalım arkadaşlar. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın hamur çıkıyor. Bayağı güzel. Ekmekler pişiyor mu lan? Bakayım. Ulan kovayı niye pişiriyorsun? Ekmekleri pişirsene. Kovayı buraya bırak. Heh. Tamam bak yine kova gelmiş. Heh, şunu da al. Tamam tamam şimdi çalışıyor. Buğday mı var ya? Evet buğday ekledim, buğday ekledim. Tamam yüz seksen tane buğday ekledim. Hatta şuraya da ekmek satış yerimizi bırakalım. Ee, bence şurada olsun. Heh tamam bence buradan ekmek satalım. Ee, ekmeklerden bir tanesini alabilir miyim? Çok teşekkürler. Bir sürü su eklerim. Aferin aferin. En azından bir işe yaradın. Şimdi ne kadara satıyorduk la biz ekmeği? Şu balon kafa. Git git git. Manav, Manav Nurettin miydi neydi? O var ya ne kadara satıyormuş? İki dakika bak gel be. Yani matematik çok kötü ama umarım doğru fiyat verir ya. Neyse ekmeklerimiz de pişiyor arkadaşlar. Baya güzel. Otomatik, tam otomatik ekmek fırını. Şimdi bu burgerları da satacağız. Ne oldu ya? on altı elması koymuş. O zaman biz de e, kaç elması bırakalım? Dur bekle hemen. Her şeye zam gelmiş diyor. Hadi ya. Nurettin'e uğra bak diyor arkadaşlar. O zaman şimdi e, ben bir uğrayayım ya. Ben bir uğrayayım arkadaşlar. Çünkü balon kafa biliyorsunuz. Yanlış hesaplamış, yanlış görmüş olabilir. Şöyle içeri girelim. Merhabalar, merhabalar Nurettin abi. Nasılsın, iyi misin?
İyi ne olsun yeğenim işte. Ee, fiyatları arttırdık. Bir iyi olduk ya.
E tabi yani tabi tabi fiyatları arttırmış harbiden, evet. on altıya satıyormuş. He neyse tamam o zaman hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şuna bakın ya. Fiyatları zam şey yaptırmış ya. Tamam biz de ucuza satarız. Ucuza satarız, millet bizden alır. O zaman aha bir tanesini on elmasa veriyorum la ekmeğin. Al. Heh. Şunu da şöyle ekleyeyim. Oh birazcık daha ekmek ekleyelim arkadaşlar. Gelirler alırlar. Şimdi balon kafa ne yapıyoruz biliyor musun? Nurettin'e de satarız toptan. Evet evet öyle olur, daha iyi olur. Hamburgerleri satacağız, gel benimle. Gel benimle. Sen dağıttın mı köylüleri? Necmi bayıldı gel bak diyor. Nasıl bayıldı la? Harbiden mi bayıldı? Hani Necmi nerede? Ulan Necmi ne yaptınız? Nec He, hastaneye mi kaldırdılar? <laughs> Nasıl bir hamburger yaptıysak adam bayılmış ya. Tansiyonu düştü. <laughs> Olabilir olabilir. Şimdi arkadaşlar burada otomatik satış tezgahımız olacak. Artık ürünleri buradan otomatikmen satacağız da. Ahan da nerede dursun ya? Bu kim mi? Ha bir dakika. Sen kesin ekmek kokusu mu? Gel benimle diyor. Merhabalar beyefendi.
Efendim birazcık başım ağrıyor.
Yani gördüğünüz gibi bakın e, kızarıklık var. Ekmek yemeden e, duramıyorum ben. Lütfen e, ekmek verin.
Tabii tabii geçin geçin, dükkanımız burada, geçin. Arkadaşımız hemen yardım, ekmek yemeden kafası nasıl kızarıyor ya, nasıl bir hastalıktır bu. Neyse arkadaşlar şimdi ee, merhabalar, ne yapıyorsunuz?
İyi usta, ne yapalım? Sen ne yapıyorsun? Bize tariften bahsetsene ya. Beraber yapalım ha.
Yok şimdilik olmaz, şimdilik olmaz. Şimdilik olmaz. Şunu ben bir alayım. Şöyle ee, tam da burada satılsın. Heh tamam, bence böyle güzel olur. Bir tane alıya herkes yesin diyor. Arkadaşlar hamburgeri ee, on beşe mi yok, on beş olmaz. Ekmek zaten on lira. Ee, yirmi beşe bırakalım. yirmi beş elmas. Bir tane hamburger arkadaşlar. Ee, ilk önce yirmi beş elmas. Sonra bir tane hamburger. Sonrasında şunları ekleyelim. Balon kafayı sanki kandırdı adam. İki elim mi var? Bir tane al dedi. Lan şimdi sen adama kaç tane ekmek verdin? Ne ne oldu? Ucuz ya, malzemeden kurtarmaz. Ee, tamam bekle o zaman. Bekle o zaman, birazcık daha yükseltelim. elli elmas olsun. elli elmas. elli elmas idealdir. İki avuç mu? Lan git, ne iki avucu ya? Allah Allah. Sen de var ya bizi mahvettireceksin ya. Tamam gel hesap yap, hesaplayalım diyor. Tamam gel gel hesaplayalım. Hesaplayalım gel. Şimdi sen sen var ya bak yine işime burnunu soktun ha. Tamam gel. Bir dakika bir şey hesaplayacağız da.
Hesaplayın yeğenim, hesaplayın, sıkıntı yok. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
He, şimdi altı tamam. Ee, sonra on iki. Sonra on iki daha yirmi dört. Ekmek otuz dört. Kurtarıyor lan işte, yalancı. Niye vurdun bana? İki katı kar etmemiz lazım lan. Bir katı kar et, iki katı edersin. Süründen kazanalım işte. Sen ne anlarsın ticaretten ya? Şuna bak ya. Tipsiz diyor. Sensin tipsiz. Bak boşuna mı ektim gizli tarla lan? Oğlum köylünün yanında değil mi? <laughs> Ya, ya. Şimdi gizli tarla dedi de hani bizim şey var ya.
Ya, tamam kardeşim benim yani. Sıkıntı yok, ben duymadım bir şey. Hemen arayayım da hemen şöyle bir.
Allah Allah arkadaşlar ya. Şimdi bir dakika. Nereye gitti bu? Lan neredesin lan sen? Allah Allah ya. Ben de uğraşıp uğraşıp duruyor ya. Dur şimdi bir dakika. Ekmekler piştiyse ekmekleri alayım. Ben yine burger yapayım arkadaşlar. elli üç tane olmuş. Oh çok güzel. Burada ne var la? He tamam. Ekmek ya stok ya. Stokların hepsini sen almasana. Git köylüler alsın, sen ne yapacaksın bunları? Sus ya, ticaret yapıyorum diyor. Neyse arkadaşlar, e, birazcık daha ekmek alalım. Şimdi bizim bu ekmekleri şey yapmamız lazım. E, hemen hızlı bir şekilde değişik bir ekmeğe çevirmemiz lazım. Crafting table burada varmış. Pardon, geçebilir miyim?
Usta söyleme ne olur ya.
Ya bir çık bakayım. Lan oğlum çık lan. Allah Allah. Dur bakayım, elime sakın bakma. Sen birazcık tarifi öğrenmeye çalışıyormuşsun gibime geldi he.
Yok usta, olur mu öyle şey ya? <laughs>
Ters maske bu ne? Ne ne bakayım? Stok işte, stok eklerim. <gasps> Çık lan çık. Çık çık çık. Yanlış eklemişim. Yanlış eklemişim. <gasps> El aa, aa otuz tane. Şimdi almışlar tabii, bırakırlar mı? Lan senin yüzünden bak kafam karıştı ya. Senin yüzünden camı da kırdım lan. Bak zararsın var ya. Kafamı karıştırdın, yok hesaplayalım fazladan koy. otuz taneyi birden koymuşum elli elmasa. Aha lan alan kişi bu muydu lan? Bana bak lan, gel buraya gel gel.
Ne var, ne oldu?
Hamburgerleri sen mi aldın?
Evet aldım, enayi gibi koymuşsunuz. <laughs>
Bak ya, senin yüzünden var ya dalga geçiyor köylüler ya. La bana niye vuruyorsun? Onları geri alabilir miyiz? Yanlış oldu.
Olmaz, hadi git işine Allah Allah.
Asıl senin yüzünden elli taneyi altmışa ne bir dakika otuz taneyi elli taneyi aldı ya. Ya ne güzel kar edecektik, zarar ettik yine arkadaşlar balon kafa yüzünden ya. Şimdi bana bak, bizim koruma koruma o koruma.
Nereden bilelim koruma aldığını artist?
Tamam tamam sakin ol, sakin. Sakin. Aa lan dövüyor lan beni. Aha. Döv şunu, döv döv döv. Döv. Aa nispet yapıyor, şuna bak ya. Lan sen, sen birisine benziyorsun ama kime benziyor ben anlamadım ya. Neyse neyse. Şimdi şöyle geçeyim.
Usta lütfen ya.
La git önümden ya. Bir de zaten zarar etmişim. Sen geliyorsun usta lütfen lütfen diyorsun. Sinirlendirecekler şimdi beni, bak olan olacak ya. Kovacağım hepsini. Şimdi arkadaşlar şununla git et al gel. Pişir sonra. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi ben de gideyim birazcık şey alayım. Ürün falan alayım. Oğlum sizi var ya de, yerinizi değiştireceğim lan. Siz burada çalışacaksınız.
Olmaz usta ya. Yaptığın şeylere bakayım. Öğrenirim belki. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Rüstem abi et ver ya, tavuk ya galiba, ne bileyim bir şey denedi diyor. Baksanıza et dedim, tavuk alacak değil mi? Umarım doğru şeyler alır. Arkadaşlar baya fazla elli altı tane ekmeğimiz varsa elli altı tane alırsak güzel olur. Şimdi şöyle baya bir fazla şekilde toplayalım, alalım. Heh, elli altı tane bundan, elli altı tane de bundan alacağız. Bir dakika. Fazlasını almayalım şimdi. Elimizde ürün yok ya.
Al al al. Biraz daha al. Belki zam gelir.
Gelir gelir. Gelir gelir. Sen burada olduğun sürece zam olur zaten. Şu an var ya bak, şu an beni kandırıyor ya. Lahanadan koysana ya Nurettin abi.
Olmaz, ondan za- zarar ediyorum ya, olmaz, onu vermem de.
Baksanıza zarar ediyorum diyor. Neyse bundan alacağız diyeceğim de elmasım bitti. Birazcık daha alalım. Tamam. Kaç tane alacağız bundan? yirmi üç bundan var. Ha, tamam yeter bu kadar ya. Tavuk almadım de. Tavuk almadım de. Ya tavuk kafalı. Sen niye bundan alıyorsun? Tavuk mu dedim sana? Et dedim, et et. Et dedin ne? Tavuk et değil mi? Evet. Tavuk eti, evet mantıklı. Tamam şimdi git hadi bakalım et al. Normal inek eti olsun. İnek. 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 <laughs> İnek ya. Ya var ya.
Ulan bunlar nasıl batmıyor ya? Ben onu anlamadım.
Bir şeyler dedin Nurettin abi de neyse. Arkadaşlar şimdi e, şöyle koyun dürümümden birazcık yiyeyim. Yakup abi ne oldu, burgerların kokusunu alıyor mu?
Var ya bir yemişim karnım bir doydu. Yarın geleceğim alacağım ha. Şimdi stok ayırsana bana ya.
Ayırırız ayırırız belki belki kalırsa kalırsa. Şimdi arkadaşlar bütün malzemelerin hepsi tamamlandı. Oğlum şey şu tarafa geç la.
Olmaz. <laughs>
<laughs> Sen var ya bir şeyler gördün mü? Sen ne yapıyorsun burada?
Siparişlere bakıyorum usta. <laughs> Birisi, birisi şey yazmış. Bu ne güzel mi ya? Güzel güzel güzel. <laughs>
Vallahi sıkıntılı ya. Neyse arkadaşlar çok fazla uğraşmayalım bunlarla. Oo beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hamburger var mı?
Var var hemen çıkacak, hemen çıkacak. İstiyorsanız geçin oturun şöyle. Buradan alıyorsunuz zaten. Fiyatlar yanlış olmuş. Şunları ben bir alayım.
Birazcık çabuk olursa yani. Biliyorsun Süleyman bu tarz şeylerde çok titiz.
Evet evet çabuk olur olur. Ee, ters maskeden, ters maskeden balon kafaya, ters maskeden balon kafaya. Neredesin lan sen? Şunları pişir çabuk hadi. Geldik ya ağlama diyor. Tamam çevir çevir çevir. Yanacak lan, yanacak. Yakacaksın lan, yakacaksın. Yakacaksın. Yanıyor yanıyor yanıyor. Tamam tamam şaka yaptım. Şaka yaptım lan. Tam itfaiye <laughs> aramaya gitti ya. Elim yandı diyor.
Tamam, eli yanmış. İtfaiye arama, itfaiye arama boşu boşuna.
Vay güzel mekan ya. Satsana bana.
Yok satmıyoruz ya.
Hadi satarsın. Beş elmas veririm lan.
Ya beş elmas ne ya?
Beş bin.
Yok olmaz olmaz olmaz, satmıyoruz. Dolaba mı koydun? Nereye koydun? Heh tamam, on iki tane yeterli olur bu. Çık bakayım sen şuradan. Şunları da şöyle değiştirelim. Heh sekiz tane yapabileceğiz. Sonra bunu bırakıyoruz. Bunu bunu bunu. Heh tamam. Beyefendi gelin gelin. yirmi oldu yetme. Dur dur bir dakika bir dakika. Alışveriş bir şeyler yapıyorsunuz da. Yapmayın yapmayın. Şimdi siz anlaşmayın. Satar matar manyaktır bu. Şimdi e, gelin buradan alın beyefendi. Şöyle tanesi altmış iki elmas, yanlış anlaşılmasın. Bir tanesi heh, tamam mı?
Vay pahalı ya. Şş, bana bak indirimli sat, her gün geleyim alayım.
Zaten bir gelen bir daha gelecek yani, yapacak bir şey yok. altmış iki tane hadi. Hadi hadi elmas altmış iki tane öde al. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar e, stoklara ekleyelim.
Vay be pahalı ama olsun olsun. Değer değer değer.
Hadi bakalım, al bakalım. Hadi hadi. Oh bir tane aldı arkadaşlar. Kaç tane ol? La oğlum bir tane al lan. Gel lan buraya.
Tamam ya yarın yiyeceğim ya. Vallahi bak Süleyman'a söyleme ya. Üç tane aldım lan hadi lan. Üç tane lan hadi lan.
Tamam hadi git, görmesin gözüm seni, hadi. Hadi kaybol. Hadi. Manyak ya. Dört tane alır, bir tanesi de bana geldi arkadaşlar. Neyse bunu da stoğa ekleyeyim. Oh <laughs> iyi oldu bu. <laughs> Var ya böyle böyle para kazanacağız. Dur niye vuruyorsun bana? Neye gülüyorsun? Ne oldu ne oldu?
Eksik var. Eks dolandırıcısınız lan siz. Lan bekleyin lan. Süleyman'a yani F B I'ye falan söyleyeceğim. Göreceğiniz dolandırıcılar.
Lan! Lan balon kafa mekanda artistlik yapıp dövdü lan beni. Kaldır kaldır, çantama niye bakıyorsun oğlum? Yakala adamı, yakala. Adamı yakala, kaldır. Kaldır ilk önce. Ha, tamam adamı yakala. Adamı yakala. Nerede o? Kaçtı gitti, artistlik yaptı mekanda. Bak ya. Neyse arkadaşlar. Ee, iyi oldu iyi oldu. İyi oldu. Şunu şöyle alalım. Malzemelerimiz varmış zaten ya. Bunu da böyle bırakalım. Kaçtı ya, ne noobsun sen de. Ne bileyim korusaydın adam bir yumruk attı, yamuldum. Mike Tyson mıdır nedir? Dövdü la beni. Onun tek yumrukla bayılttı vallahi ya. Yanıksın zaten, yanık maske. Bak ya. İnsan arkadaşıyla öyle dalga geçer mi? Lan biri yanıyor, biri yanıyor.
Aa, yanıyorum. Usta yardım et yardım. Tamam usta geçti geçti tamam. <laughs> Mesleki risk. <laughs>
Allah Allah. Ya bir tane akıllısı yok arkadaşlar ya. Oğlum ocağa çok, çok yaklaşma ya.
Tamam usta sıkıntı yok. Alışkınım ben.
Ne oldu ya orada? Ne bileyim yandı lan, alev aldı adam daha demin. Neyse dur şimdi bir dakika, kafamı karıştırdın sen yine. He ben niye yapamadığımı buldum. Etleri şu şekilde bırakacağız. Bunları da bu şekilde bırakacağız. Bunu da buraya bıraktığımızda aha da yirmi dört tane. Bak şey sopayı gösteriyor. Eşnef nasıl? Büyük ne eşnef? Rahat dur ya, adamın işinden etme. Adamı işinden etme. Şu stokları da ekleyeyim. Bak işte. Aha lan kalktı lan. Dur lan dur dur. Çocuk uyandı. Oğlum onu oturtturun.
Gideceğim dünyayı yakacağım şimdi. Görürsünüz bak. Abi bırak beni ya. Dur, aa bilgisayar var abi.
Allah Allah. La oğlum onu bilgisayardan kaldırın, dünyayı yakacağım falan filan diyor. Kanış ne ya çocuğu. Arkadaşlar bir anda dünyayı yakacağım falan filan dedi. Neyse stokları ekleyelim. yüz tane satsak altı bin iki yüz elmas edecek. Var ya çok iyi para kazanacağız. Aha müşteri geldi, müşteri geldi. Müşteri geldi. Çok gözüksün diye aynı koydum diyor. He beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ondan iki, üç, dört, beş, altı, bir, İki tane, üç beş tane, tamam yeter ya o kadar.
Kaç tane aldın? Kaç tane aldın? Aha bak bak bak. Yapma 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 yapma.
Ulan o kadar aldım. Almamış gibiyim ama. Neyse tamam, iyi günler.
Balon kafa yapma vallahi bak adımız dolandırıcıya çıkacak. Yapma yapma. Ver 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 ver. Kaç tane aldın? on tane. <gasps> Dur dur geri bırakalım, geri bırakalım. Tamam. Bak yapma sakın ha. Süleyman abinin kulağına giderse mahveder bizi. Sen şunları pişir ya. Kaç tane var? kırk dört tane. O Malatya. Tamam. Sonrasında arkadaşlar şöyle. Bunları şöyle bırak. Bir dakika, bu niye böyle bırakılmıyor? Vallahi yakalanacağız bir gün ama neyse. Ters maske şimdi aklıma geldi ya. Ne geldi? Söyle bakalım. Et parası da var, kurtarmıyor bizi. Aa beyefendi hoş geldiniz.
Galiba hamburgerlerimi düşürmüşüm de. Onları versenize ya. Aldığım fiyata göre benim on tane daha almam lazım.
He, aa evet evet burada burada gelin gelin gelin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hizmete bak. Hamburgeri niye yere atıyorsun? Koysana masaya.
Tamam pardon pardon pardon. Şey yer temiz ya, biz yeni temizledik burayı.
He anladım anladım. Tamam hadi. Bunlara bak ya.
Pislik herif diyor. Ya deme deme, dükkana girdi zaten. Fark etmiş arkadaşlar ya. Neyse şimdilik şimdilik çok fazla sıkıntı yaşamadık. Bir dakika, bu nasıl oluyordu? Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Hı, bu ne, bunu bir dakika. Şimdi bunları bir dakika doğrayacağız. Dur bu değil, bu değil. Heh. Şöyle hızlı bir şey. Elini çek, elini çek. Rahat dur. Lan yanlışlıkla bak, elini çek dedim sana. Elini çek dedim sana. <laughs> Eyvah kolum kanıyor diyor.
Usta ne yaptın ya? Kullanmayı bilmiyorsan bana söyle.
Tamam ya tamam, <laughs> Allah Allah. Ufacık bir şaka. <laughs> Şimdi şunu da şöyle bıraktığımızda ne olur ya, bir şeyler eskik yine. Ekmek kalmamış bak ya. Neyse son hamburgerleri yapalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar para kazandık. Hemen şöyle şunları bırakalım. Doktora gitmiş diyor ki kaç ay ömrüm kaldı diyor. Şunu da bıraktığımızda kaç paramız oldu? Anam! Bin elmas kazanmışız be. Günde bin elmas var ya, fena. <gasps> Telsizden söyledim. Telsizden söyledim. Uzaklaşalım, uzaklaşalım. Uzaklaşalım arkadaşlar. Şimdi balon kafa elmas şeyini aldıysa ayvayı yeriz. Günlük bin elmasını tamam ya diyor. Aha baksanıza iyileşti hemen. Vallahi iyileşti. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Keşke söylemeseydim ya. Yanısını veririz şimdi balon kafaya. Gelir arkadaşlar. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Telsizden sesleniyor. Gel gel dükkanın oradayım. Gel gel. Gel gel dükkanın oradayım. Nerede olacağım? Elmasın yanısını vereyim bari. Heh al. Bin elmasın yanısı al. Yarım avuç.